Arkadaşlar hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte annem sohbet ediyoruz. Gerçek ama.
Salon muyum Altan?
Ya abi salon seni biliyorum ama hani bu saatte normalde burada olmuyoruz bizim.
Aa, senin telefondan temizleme cihazı yok mu? Heh.
Neriman antrenman yapıyordu, bir bakayım dedim.
Anne. Telefondan temizleme cihazı yok mu? Yükle o zaman Play Store'dan.
Hala Altan'dan ses soluk yok.
Hadi yükle.
Mevzusundan bahsediyorsan durumlar biraz sıkışık. Atakan maaşı veremedi, o yüzden
Atakan hep sıkışık.
Bak siler anne resimlerini.
çaresine bakacağız.
Bence yükle.
Ben sana çaresini söyledim.
Abi ben değil. Bu bana göre değil, dövüş mevzusunu diyorsan hani normal dövüş olsa yapabilirim ama ben bunu yapamam.
Yüklemezsen o resimlerini hepsini silecek anne.
Sence normal bir dövüş olsa bu kadar para tınar mı altına?
Söyleyen kişi. Benim bazen tabletimde temizleme cihazı oluyor. Ama şu an yok.
Abi bilse herhalde öldürür beni.
Yükleyeceğim.
Yani gerek yok. Geçen hafta birine yoğun bakımlık yaptı biliyorsun.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yakalamayı unutmayın.
Bizde zorlama yok.
Görüşürüz.
Ama